Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Matematik videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fatma Hocam nerede kaldık biz?
Bu videoda yeni bir konuya geçiyoruz. Eşitsizliklerden bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerden bahsedeceğiz. Bu eşitsizlikleri yazacağız ve sayı doğrusunda göstereceğiz. Bakıyoruz ne demek bu eşitsizlik? İçinde küçüktür, büyüktür, küçük eşittir ve büyük eşittir sembollerinden en az biri bulunan matematiksel ifadelere eşitsizlik diyoruz arkadaşlar.
Küçüktür.
İçinde birinci dereceden bir bilinmeyenli ifade bulunan eşitsizliklere bakın. Bir dereceden bir bilinmeyenli ifade bulunan eşitsizliklere birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlik diyoruz. Şimdi ilk önce bu işaretlerden bahsedelim arkadaşlar. Eşitsizlikleri yazarken bu işaret küçük demek. Yani mesela üç küçüktür beş deriz değil mi arkadaşlar? Şimdi burada bilinmeyen birinci dereceden bir bilinmeyenle eşitsizlik olması için mesela bunu x küçüktür iki şeklinde yazabiliriz. Bu ne demek arkadaşlar? Küçüktürün altında bir eşitlik var. Küçük veya eşit. Yani burada x'in ikiden küçük olduğunu söylüyorum mesela. Ama burada x küçük eşittir iki dersem x ikiye eşit veya ikiden küçüktür.
Küçük olması gerekir.
Büyüktür işaretimiz neydi arkadaşlar? Mesela yedi büyüktür. yedi büyüktür iki diyelim mesela. Şimdi ne olacak? Birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlik olması için x büyüktür. Ne diyelim arkadaşlar? dört diyelim. X dörtten büyük oldu. Peki büyük eşittir ne olacak? Büyük veya eşittir de x büyük eşittir dört dersek x dörde eşit veya dörtten büyüktür şeklinde olacak.
Bunları karıştıranlar için önlerine bir çizgi çektiğimiz zaman zaten K işareti veya B işaretinin ortaya çektiğini geldiğini bir, bir kere daha hatırlatalım.
Evet. Soluna çizgiyi çektiğiniz zaman arkadaşlar böyle olacak.
K ve B işaretleri zaten ortaya çıkıyor. Evet. Harfleri ortaya çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar bu eşitsizlikleri nerede kullanıyoruz? Hani denklemleri çözerken problemlerde matematik diline çeviriyorduk sözel ifadeleri. Cebirsel ifadelerde yine matematik diline çevirmekten bahsetmiştik. Yine eşitsizliklerde de matematik diline çevirirken bu işaretleri kullanıyoruz. Neydi işaretlerimiz? Küçüktür, küçük eşittir, e, simgelerimiz büyüktür, büyük eşittir. Şimdi üçten fazlası, pardon üç fazlası beşten küçük olan sayılar. Bir sayı var. Sayının üç fazlası var. Bakın bir sayının üç fazlası beşten küçük. beşten ne olacakmış sayının üç fazlası? Küçük olacak.
Küçük olacakmış.
Bakın ne yaptık? Okuduğumuz cümleyi matematik diline çevirdik. dört katının bir eksiği yediden büyük olan sayılar. dört katı dediği için dört ile çarpıyorum. bir eksiği diyor. biri çıkartıyorum. Bu ifade yediden ne olacakmış?
Büyük.
Büyük olacakmış.
Peki ehliyet alma yaşını, yaşının en az on sekiz olması. Ehliyet alma yaşına mesela A diyelim arkadaşlar. A en az ne olacak? on sekiz.
on sekiz.
on sekize eşit veya on sekizden ne olacak?
Büyük olacak.
Büyük olacak. Peki oyun alanına girecek çocukların boyunun en fazla yüz kırk beş santim olması. Girecek çocukların boyuna mesela ne diyelim? K diyelim arkadaşlar. K ne olacak? Ya yüz kırk beş olacak ya da yüz kırk beşten küçük olacak.
Daha küçük olacak. Küçük eşittir olacak bence.
Evet, yüz kırk beşe eşit olabilir ya da ondan daha küçük olabilir. Peki eşitsizlikleri sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz arkadaşlar? Şimdi sayı doğrumuzda sıfır burada olsun. bir, iki, üç, dört. dört burada. Şimdi x dörtten büyüktür diyor. X dörtten büyük olan tarafı işaretleyeceğiz. dörtten büyük olan taraf burası mı arkadaşlar?
Evet.
O zaman bakın şu tarafı işaretledim. Çözüm kümem burası. Yalnız dikkat edin, dördün içini nasıl bıraktım arkadaşlar?
Boş.
Boş bıraktım. Çünkü dört dahil değil.
Değil.
Şimdi buraya geldim. sıfır var. Eksi bir, eksi iki. Ne demiş? Eksi ikiden küçükmüş x. O zaman eksi ikiyi yuvarlak içine alıyorum. İçini boş bırakıyorum arkadaşlar. Eksi ikiden küçük olacak. Küçük olan taraf bu taraf. Böyle tırtıklı yapma sebebim hani rahat görün diye arkadaşlar. Yoksa normalde düz bir çizgi çizseniz yeterli. Peki daha sonra buraya geldim. X eksi bire eşit veya eksi birden büyük diyor. Yine sıfırı buraya yazdığımda eksi bir burada. Bakın eksi bire eşit olabilir. Onun için eksi birin içini bu sefer ne yapıyorum?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Bir, eksi birden büyük. Büyük olanlar için ne yapıyordum arkadaşlar?
Sağ tarafa doğru gidiyorum.
Evet, sağa doğru gidiyorum. Çünkü sayı doğrusundaki sayılar sağa doğru gittikçe büyür arkadaşlar.
Bir.
Peki buraya geldim. Sıfıra eşit veya küçük. Sıfır buradaydı. Eşitlik olduğu için yine içini dolduruyorum. Küçük olan dediği için sola doğru gidiyorum. Bakın. Sıfıra eşit ya da küçük oldular. Peki şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Tekrar edelim. Eşitlik olmadığı zaman içi boş olacak. Eşitlik olduğu zaman içini ne yapıyoruz? Dolduruyoruz. Sayı doğrusunda bu şekilde gösteriyoruz. Peki buradaki x sayısı ile eksi yediden büyük on üçe eşit ya da küçükmüş. Şimdi arkadaşlar sayı doğrusunda eksi yedi burada olsun, on üç burada olsun. Tamam, arada da eksi altı, eksi beş, işte sıfır, bir, iki, üç hepsi burada. Eksi yedi burada, on üç burada. Bakın eksi yedi eşitsizliğe dahil mi?
Değil.
Değil. O zaman bunun içini boş bırakıyorum. Ama on üçte eşitlik var. on üç bu eşitsizliğe dahil. on üçün içine tarıyorum. O zaman bu ikisinin arasındaki sayılar benim çözüm kümem olacak arkadaşlar.
Yani bu kırmızıyla gösterdiğim ifade bana neyi gösteriyor arkadaşlar? Eksi yedi, eksi yediden büyük olan on üçe eşit ya da küçük olan sayılar işte bu kırmızıyla çizdiğim aralıkta arkadaşlar. Sayı doğrusunda göstermiş oldum eşitsizliği.
Eşitsizlik denmesinin sebebi eşittir olmaması değil mi? Yani ya küçük ya büyük ya da ona hem eşit hem küçük büyük olması.
Evet. Evet.
Ha, mantık o.
Onun için. Evet, şimdi örneğimizde ise sayı doğrusunda bazı eşitsizlikleri göstermiş. Ne olduğunu bizim yazmamızı istemiş. Birincisine bakıyorum. Eksi yediden eşit ve büyük olan sayılar.
İçi dolu olduğu için.
Evet, o zaman x büyük eşittir, içi dolu olduğu için eşittir, eksi yedi. X eksi yediye eşit ya da büyük olan sayılar. Buraya geldim. X sekize bakın eşitlik yok bu sefer. sekizden küçük olan sayılar. X küçüktür sekiz. İçi dolu olsaydı eşitlik oluyordu. İçi boşsa eşitlik yok.
Evet.
Buraya geldim. Son örneğimizde de eksi beş ile on iki arasında bakın eksi beşin içi boş olduğu için eksi beşten büyük ama on ikiden on ikiye eşit ya da on ikiden küçük olan sayılar şeklinde sayı doğrusunda gösterilmiş olan eşitsizlikleri yazdık arkadaşlar bu sefer.
Ve sizler için Fatma hocamız arkadaşlar Zoro Soru Bankamızdan güzel bir soru seçmiş. Kitabımızı incelemek ve satın almak isterseniz e, online mağazamız olan mağaza nokta hocalara geldik nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz diyoruz ve soru çözümüne başlıyoruz. Buyurun.
Şimdi sorumuzda arkadaşlar bir tişört var. yirmi adet altında alırsanız tişörtün fiyatı yirmi üç liraymış. yirmi ila kırk adet arasında alırsanız tişörtün fiyatı yirmi liraya geliyor. kırk adet ve üzeri adet alırsanız on sekize geliyor. Şimdi eşitsizlikle ne alakası var? Tane sayısının burada mesela alınan tane sayısı, yani kaç tane aldıysanız yirmiden küçük olduğu durumda buraya bakıyorsunuz. yirmi ile kırk arasında ise yirmi ile kırk arasında ise buraya bakıyorsunuz. kırk adet ve üzeri ise kırk adet ve üzeri ise demiş. Yani kırk, bu sefer eşitlik var. X. Burada o zaman yirmi ile kırk.
Peki yirmiyi de küçük eşit yapmayacak mıyız?
Heh, tam onu diyeceğim. Çünkü bu yirmi adet altında diyor. O zaman yirmi de burada eşitlik olması gerekiyor.
Küçük eşit.
yirmi ile kırk adet arasında. Peki soruya bakıyorum. Oya arkadaşları için düzenleyeceği on sekiz kişilik parti için herkese baskılı tişört siparişi vermek istiyor. Bakın kaç kişilik? on sekiz kişilik. Bir web sitesinde yandaki ilanı görmüş, Oya yorumları okumuş ve yirmi yedi tane tişört satın almak isteyen Deniz ile irtibata geçmiştir. Şimdi Deniz yirmi yedi tane almak istiyor, Oya on sekiz tane. Siparişi birlikte vermişler. Hesaplı olsun diye birlikte veriyorlar. Birisi on sekiz tane, birisi yirmi yedi tane sipariş veriyor. Yani toplam kaç tişört alıyorlar arkadaşlar?
kırk beş.
kırk beş. Siparişi birlikte vermişler ve tişörtleri daha hesaplı satın almışlardır. Buna göre ayrı ayrı sipariş verselerdi toplam kaç T L fazla ödemiş olurlardı. Şimdi ilk önce toplam ne kadar ödemişler ona bakalım. kırk beş tane aldıklarında kırk adet ve üzerinde tane fiyatı ne kadar olacaktı? on sekiz.
on sekiz.
O zaman kırk beş taneyi birlikte aldıklarında on sekizle çarpıyorum arkadaşlar. kırk dört, otuz iki, otuz altı, kırk beş topladım sekiz yüz on.
sekiz yüz on lira.
Şimdi ikisi birlikte sekiz yüz on liraya aldı. Peki birisini ayrı ayrı alsalardı, birisi on sekiz tane alsaydı. on sekiz tane aldığımda yirmi adetin altında olduğu için tane fiyatı ne kadar olacaktı?
yirmi üç lira.
yirmi üç olacaktı. üç kere sekiz yirmi dört, dört elde var iki, elli dört, otuz altı.
dört yüz yirmi üç, dört yüz on dört.
Topladım. Buradan ne oldu? dört yüz on dört. Peki diğeri yirmi yedi tane aldı. yirmi ile kırk arasında aldıklarında tane fiyatı ne kadardı? yirmi liraydı. O zaman bunu yirmi ile çarpıyorum arkadaşlar.
O da beş yüz kırk yapar.
Zaten yirmi yedi kere iki elli dört olduğu için beş yüz kırk. beş yüz kırk, dört yüz on dört daha ayrı ayrı alsalardı toplam dokuz yüz elli dört lira tutacaktı. Ama birlikte aldıklarında ne kadar tuttu?
sekiz yüz on.
sekiz yüz on. O zaman aradaki farka bakacağım arkadaşlar. dokuz yüz elli dörtten sekiz yüz onu çıkarttığım zaman arkadaşlar dört, dört, bir.
yüz kırk dört.
yüz kırk dört lira daha fazla ödemiş olurlardı ayrı ayrı alsalardı.